Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 17. söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna cealna ma alel ardı zineten leha linebluvehum eyyuhum ahsenu amela ve inna leca'iluna ma aleyha sa'iden curuza ve mel hayatud dünya illa la'ibu ve lehv. Bu söz iki âli makam ve bir parlak zeylden ibarettir. Halik-i Rahim ve Rezzak-ı Kerim ve Sani-i Hakim şu dünyayı alemi ervah ve ruhaniyat için bir bayram, bir şehrayın suretinde yapıp, bütün esmasının garaib-i nukuşuyla süslendirip, küçük büyük, ulvi sufli her bir ruha ona münasip ve o bayramdaki ayrı ayrı hesapsız mehasin ve inamattan istifade etmeye muvafık ve havas ile mücehhez bir ceset giydirir, bir vücudu cismani verir. Bir defa o temaşagaha gönderir. Evet, bu temaşagah dünya. Mevzu ile alakadar Esma-i İlahiye zikredilmiş. Zaten devamında onu anlayacağız. Şefkatli yaratıcı, çok ikram edici olan Rezzak ve hikmetli sanatkar, hikmetli sani olan Cenab-ı Hak şu dünyayı bir bayram yeri suretinde yaratıyor. Bir şehrayın, bir bayram yeri suretinde yapıyor. Kim için? Alemi ervah ve ruhaniyat için. Ruhaniler için, ruhlu mahlukatı için bir bayram yeri suretinde yapıyor. Sonra bütün esmasının garaib-i nukuşuyla süslendiriyor. Nereyi? Şu dünyayı bütün esmasının garip nakışlarıyla beraber süslendiriyor. Sonra küçük büyük, ulvi süfli her bir ruha, yani ruhlu mahlukatının her bir ruha münasip, o ruhlar ister küçük olsun, ister büyük olsun, ister sinek olsun, ister semek, isterse insan olsun. Her bir ruha münasip ve aynı zamanda o bayramdaki ayrı ayrı mehasin, hesapsız mehasin ve inamattan istifade etmeye muvafık ve havas ile mücehhez bir ceset giydirir, bir vücut cismani verir. Bir defa o temaşagaha gönderir.
Cenab-ı Hak şu dünyayı bir bayram yeri suretinde yapmıştı. Bütün esmasının gariplikleriyle süslendirmişti. Sonra şu ruhlara münasip bir ceset giydiriyor. Cismani bir vücut veriyor. Nasıl?
Cismani
Ruha münasip bir ceset. Ve aynı zamanda o cesedin özelliği o bayram yerindeki, yani şu dünyadaki hesapsız mehasin ve inamat halk etmişti Cenab-ı Hak. Bütün esmasının nakışlarıyla süslendirmişti. Orada hesapsız güzellikler ve nimetler var. O ruhlar o dünyadaki bu hesapsız güzellikler ve nimetlerden istifade etmeye muvafık bir ceset giydirilmiş. Ve havas ile, hissiyat ve duygular ile de donatılmış bir ceset giydiriyor. Cismani bir vücut veriyor. Bir defa o temaşagaha, yani şu dünyaya ne yapıyor?
gönder.
Gönderiyor.
Bir daha
Şimdi demek ki bize verilen ruh, Cenab-ı Hak tarafından bize verilen, yaratılan bu ruh, şu dünyada istifade etmeye muvafık. Dünyanın mehasininden ve inamatından istifade etmeye uygun bir şekilde yaratılmış ve hissiyatlar ile beraber donatılmış bir ceset verilmiş. Yani ruhun cesedi şu dünyaya uygun, şu dünya şartlarından istifade etmeye uygun. Yoksa başka bir alem için ceset verilmiş değil yani. Cesedindeki hissiyatlar, cihazatlar her birisi şu bayram yerinden istifade etmeye muvafık senin için. Başka mahlukat için de böyle. Yani sineğinden tut, ta diğer taife işte kuşuna kadar. Her bir taife ruhlu mahlukatına şu dünyadan istifade etmeye muvafık bir ceset giydiriyor. Geçiyoruz burayı. Burayı anladık mı? Cenab-ı Hak dünyayı bir bayram yeri olarak yapıyor. Ruhlular ve ruhaniyet için. Onların içerisinde bütün esmasıyla süslendiriyor. Ruha münasip bir ceset giydiriyor ve o temaşagaha bir defa gönderiyor. Hem zaman ve mekan cihetiyle pek geniş olan o bayramı asırlara, senelere, mevsimlere, hatta günlere, kıtalara taksim ederek her bir asrı, her bir seneyi, her bir mevsimi, hatta bir cihette her bir günü, her bir kıtayı birer taife ruhlu mahlukatına ve nebati masnuatına birer resmi geçit tarzında bir ulvi bayram yapmıştır.
Kimlere yapıyor bu ulvi bayramı?
Ruhani ve nebati masnun.
Ruhanilere.
Evet, ruhani mahlukatına ve nebati masnuatına. Her bir kıta, yani Cenab-ı Hak mesela şu dünyayı bir bayram yeri yapmıştı. Fakat zaman ve mekan cihetiyle ne yapıyor? Pek geniştir o dünya bayramı. Size ne yapıyor? Asırlara, senelere, mevsimlere, hatta günlere, kıtalara taksim ediyor. Her bir asrı, her bir seneyi, her bir mevsimi, hatta her bir günü, her bir kıtayı birer taife ruhlu mahlukatına ve nebati masnuatına birer resmi geçit tarzında bir ulvi bayram yapmıştır. Yani mesela insanlarda ne yapıyorlar? Birkaç gün şey yapınca
Mesela hocam şey diyelim.
seminer düzenliyorlar. 3-4 gün. Veyahut da konuşmacılar çok, işlenecek mevzular çok olunca birkaç güne bölüyorlar. Birkaç oturum yapıyorlar. Ne yapıyorlar? O semineri adeta dakikalara, zamanlara bölüyorlar. Şimdi aynen bunun gibi bu dünya da bir seminer yeri gibi yani bir bayram gibi. Fakat o bayramdan istifade edebilecek ruhlu mahlukatı aynı zamanda sığmadığından dolayı veyahut da başka hikmetlerden dolayı Cenab-ı Hak asırlara, senelere, kıtalara, zamanlara yayıyor yani. Hem mekan cihetiyle yayıyor, o bayramı genişlendiriyor, hem de zaman cihetiyle o bayramı aynı zamanda yapmıyor. Zamanlara, asırlara bölüyor. Sen işte ne bileyim 20. yüzyılda gelmiştin. İşte onun şu senesinde, şu gününde işte istifade ediyorsun. Başkası başka zamanda.
Hocam burada şey diyebilir miyiz? Yani mesela belirli hani yılın mesela bir yılın belirli günleri olur ya bayramlar mesela.
Evet.
Mesela bir 23 Nisan bayramı ile 19 Mayıs bayramı bir arada yapılamaz mesela. Hem mekan hem de zaman olur. Öyle taksim edilmiş. O şekilde olur mu?
Böyle resmi geçit zaten diyor. Yani her bir taife ruhlu mahlukatı ve nebati masnuatı resmi geçit yapıyor bayramlardaki gibi. O zaman şöyle dünyanın yaratılışına bir bütün olarak bakın.
Protokole geçelim.
Daha dünyada hiçbir şey yok. Cenab-ı Hak dünyayı, zamanları ve mekanları bir bayram yeri olarak yaratıyor. Sonra bütün esmasının nakışlarıyla süslendiriyor. Yani bayram yeri süslendiriliyor. Sonra ruhlu mahlukatı ve ruhaniyat o bayram yerine gönderiliyor.
O ruhani mahlukat bayram yerine gönderilirken onlara bir takım cesetler giydiriliyor. O cesetler o bayram yerinden istifade etmeye muvafık bir şekilde donatılıyor. Sen savaş meydanına gönderiliyorken normal sivil elbisenle gönderiliyor musun? Yok. O savaş meydanı harp yani oraya muvafık bir elbise veriyorlar, muvafık teçhizat veriyorlar. Cenab-ı Hak da işte şu dünyaya muvafık teçhizatlarla beraber bizi donatmış ve göndermiş. Gerek ceset itibariyle, gerek havas itibariyle, yani hissiyat ve duygu noktasında şu dünyadan istifade etmeye muvafık bir donanım ile yaratılmışız. Sonra Cenab-ı Hak onu zamanlara bölüyor. Yani bir bütün olarak bakın dedik ya aleme. Alemin başından ve sonuna bir bütün bakın. Siz de bütün o zamanlar gözünün önünde şöyle yukarıdan bakıyorsunuz. Bir bakıyorsun ki birinci asır, ikinci asır, üçüncü asır, işte birinci devir, ikinci devir, üçüncü devir. Büyük bir zaman dilimine ayrılmış.
Kitapların listesi gibi abi mesela.
Evet, kitapların fihristesi gibi bütün bir kitap fihristesinde böyle bir tasnif edildiği gibi birinci, ikinci, üçüncü bölüm.
Şu dönem.
Ondan sonra bölümler yine bir takım ayrı ayrı parçalara bölünür. O parçalar nüktelere bölünür, noktalara bölünür. Risale-i Nur gibi. 33 sözdür. Her bir söz nüktesine, noktasına bölünmüştür. Birinci, ikinci makama bölünmüştür. Aynen zaman da böyle. Eğer bir bütün halinde işte bir adres belli olmasaydı karma karışık olurdu. Yani sözler ne 22. söz, ne 21. söz, ne 17. söz belli olmazdı. Ne birinci makam, ne ikinci makam. Adres karışıklığı, belirsizliği karma karışıklığa sebebiyet veriyor.
Asıl.
Evet. Cenab-ı Hak da böyle. Yani insanlar kitapları böyle yaptığı gibi, şehirleri böyle bölüp taksim ettirdiği gibi, işte adalara, parçalara, bir mahallelere böldükleri gibi dairelere, Cenab-ı Hak da zamanı böyle halk etmiş. Mekanı da böyle yapmış. Bayram yeri olarak. Ve bilhassa devam ediyoruz. Ruh-i zemin, hususan bahar ve yaz zamanında masnuat-ı sagirenin taifelerine öyle şaşalı ve birbiri arkasında bayramlardır ki, tabakat-ı aliyede olan ruhaniyatı ve melaikeleri ve sekene-i semavatı seyre celbedecek bir cazibedarlık görülüyor. Ve ehli tefekkür için öyle şirin bir mütalaah oluyor ki akıl tarifinden acizdir. Bu da son nokta. Sonra maksadımıza geçiyoruz. Şimdi burada anlatılmak istenenle burayı tekrardan tekrar edelim. Ruh-i zemin, yeryüzü, Ve özellikle hani bir Cenab-ı Hak ne dedi? Şu dünyayı dedi. Dünya başka,
Arz başka, dünya başka.
arz başka, yeryüzü başkadır.
Dünya
Dünya güneş sistemini de içine alır bir tabir o kullanıyor.
galaksiler evet.
Galaksiler dahil mi değil miydi? Bar lahikasında biraz daha anlatılıyor bu. Yani arz denildiği vakit dünya iken dünya denildiği vakit yeryüzü değil. İşte diyor şu küre arz bir nefistir, dirilmek üzere o da ölecek. Dünya dahi bir nefistir, o da ahirete inkılap etmek için o da ölecek.
O
Ondan sonra alem yani kainat dahi bir nefistir diyor.
olur.
Burada küre arz, dünya ve kainat olarak alıyor. Dünyanın da böyle alem-i şehadete ait bir kısım olduğunu o bar lahikasındaki şeylerden anlıyoruz yani. Güneş sistemi çerçevesinde olan şeylere dünya deniliyor. Dünya hayatı. Çünkü birisi mesela uzaya gittiği vakit astronot dünya hayatından çıkmış değil yani. O zaman o dünya hayatından çıktı mı? Dünya hayatından çıkmıyor.
Sadece yürümesi.
Yok, yine dünya için ama küre arzdan çıkıyor.
Yuvarlak.
Evet, şimdi bilhassa işte baştaki Cenab-ı Hak şu dünyayı bir bayram yeri yapmıştı. O bayramı, o dünya bayramını asırlara, senelere, hatta mevsimlere taksim edip bölmüştü. Ve özellikle de o dünyadan olan ruh-i zemini, dünyadan bir parça olan yeryüzünü, o yeryüzünden de hususan bahar ve yaz zamanında masnuat-ı sagirenin taifelerine, küçük masnuat, küçük varlıkların taifelerine öyle şaşalı ve birbiri arkasında bayramlardır ki, onlar için öyle şaşalı bayramlar oluyor ki, tabakat-ı aliyede olan ruhaniyatı ve melaikeleri ve sekene-i semavatı seyre celbedecek bir cazibedarlık görünüyor.
Varlıklar.
Ruhaniyat için, melaikeler ve sekene-i semavat için seyre cezbedecek bir cazibedarlık görünüyor.
Ve
Ve ehli tefekkür için öyle şirin bir mütalagah oluyor ki akıl tarifinden acizdir. Yani yeryüzünde de insanlar için, insanlardan tefekkür eden kısımları için öyle şaşalı bir mütalagah oluyor ki akıl tarifinden aciz kalıyor.
akıl alıyor da gidilmez mi?
Nasıl?
Akıl alıyor da gidilmez mi? Akıl mahluktur, Halik'in yaratımı.
Evet, akıl bazen arkadaşlık edemiyor. Yani o şirinliğini ihata edemiyor. Şirinliğini ifade edemiyor. Sen dahi yaşadığın her bir şeyi kelama dökemiyorsun.
Sadece hayret hocam. Yani hayret.
Kalp tercümanlık yapamıyor. Akıl da bazen o şirinliği, o güzellikleri ihata edemiyor. Şu anda ne kadar tefekkür ehli olursan ol, senin aklın o tefekkür edilecek meşheri, o sergi yerini, mesela şu ruh zemini, özellikle bahar ve yazda ihata etmesi mümkün değil. Belki şöyle 100 metrekarelik bir yerdeki, bak şu binanın yeri kadar, şu binanın bahçesindeki tefekkürlük masnuatı ihata etmekten yine acizsin. Öyle şirin mütalagahlar oluyor. Evet, şimdi şu dünyayı Cenab-ı Hak böyle halk etti. Sonra maksadımıza geliyoruz. Bundan sonra fakat işte bunun bundan sonrası var. Sual şu şurada şimdi. Şurası sual. Dünya şartını anlattıktan sonra şu suali okuyalım. Fakat bu ziyafet-i ilahiye ve bayram-ı Rabbaniye'deki ismi Rahman ve Muhyi'nin tecellilerine mukabil ismi Kahhar ve Mümit, firak ve mevt ile karşılarına çıkıyorlar. Şu ise vesiat rahmeti külle şeyin rahmetinin vüs'at-ı şumulüne zahire muvafık düşmüyor. Fakat hakikatte birkaç ciheti muvafakatı vardır. Bir ciheti şudur ki, sonra sualin cevabına geçiyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın burada Rahman ve Muhyi ismi, yani şöyle diyelim bunları.
Rahmet.
Rahman ve Muhyi isminin tecellilerine mukabil Kahhar ve Mümit ismi firak ve mevt ile beraber Rahman ve Muhyi isminin karşılarına çıkıyorlar. Ve mahlukatın karşısına çıkıyor. Bu ise yani Kahhar ve Mümit isminin tecellileri ise Cenab-ı Hak şu ayeti kerimede ifade ettiği gibi rahmeti her tarafı kuşatmıştır. Rahmetin şumulünün vüs'ati vardır. Çok geniş bir sahaya bakıyor. Bu ise Cenab-ı Hakk'ın bu rahmetine muvafık düşmüyor. Her tarafı kuşatan bir rahmet neden bunları Kahhar ve Mümit ismine mazhar ediyor?
Abbas.
Diye sualimizin cevabı bu. Sual bu. Tekrardan o suali dillendireceğiz. Şöylece bir